günah işlemezdiniz. Ama görüyoruz dediğinize göre günahkarsınız.
İftiracı! Yalan söylüyorsun! Yalan! Yalan! Kendini lider zanneden sizler! Hepiniz sahtekarsınız! Göklerin krallığını insanlara kötülüyorsunuz! Kendiniz kabul etmediğiniz gibi başkalarına da mani oluyorsunuz! Hepiniz körsünüz! Bir sineği süzerek ayırır ama koca bir deveyi yutarsınız. Kanunun yazısına eğilir ama onun esaslarına karşı gelirsiniz. Doğruluk, merhamet, iman, boyalı birer duvarsınız siz. Dıştan bakılınca tertemiz ama içiniz ölü kemikleri ve pislik dolu. Şu taşları görüyorsunuz değil mi? Sizi temin ederim ki taş üstüne taş kalmayacaktır. Hepsi yıkılacaktır. Sizinki bir mabet değil, harabedir. Zararlı bir örümceğin evi gibi. Ey yılanlar, engerekler nesli! Cehennemin hükmünden nasıl kaçacaksınız? Beni bir daha burada göremeyeceksiniz. Allah'ın emriyle gelen mübarektir diye sesleninceye kadar göremeyeceksiniz. Çünkü ben ve göklerdeki babam aynıyız. Yakalayın şarlatanı! Sahtekar palavracı! Doğru söylüyor! Hepinize lanet olsun! Siz sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Allah'ın sesini duyun biraz! Allah'ın sesini duyun!